Kanalımıza hoş geldiniz. Lezzetli tariflerimize devam ediyoruz. Ağzınıza layık ıslak kek tarifi için hazır mısınız? Videomuzu izleyip uygulayarak çok pratik ve lezzetli keki misafirlerinize ikram edebilirsiniz. İşte kakaolu ıslak kek tarifi için malzemeler: üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı ayçiçek yağı, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir su bardağı un ve iki yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu. Kek kalıbını yağlamak için bir yemek kaşığı tereyağı, sosu için bir su bardağı süt, daha ıslak isterseniz süt miktarını arttırabilirsiniz. bir buçuk yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tutam tuz. Peki kekimizi nasıl yapacağız? Derin bir kasede yumurta ve şekeri aktarın. Şeker eriyip karışım krema kıvamına gelene kadar çırpın. Ardından içerisine sütü, sıvı yağı ilave edin. Vanilini de ekleyin, koyup tekrar karıştırın. Topak kalmaması için kakao, kabartma tozu ve unu süzgeçten geçirin. Karışıma ekleyin. Son bir kez daha güzelce çırpın. Yağlanmış, ısıya dayanıklı bir kabın içerisine karışımı döktükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz dakika pişirin. Keki ıslatmak için bir sos tenceresinde süt, toz şekeri aktarın, sıvı yağı da ilave edin. Kakao ve bir tutam tuzu karıştırıp bir taşım kaynatın. Kaynayınca ocaktan alın. Fırından çıkan kekin üzerine ocakta hazırladığımız sosu dökün ve çekmesini bekleyin. Sosunu sünger gibi çeken iç kısmı yumuşacık ıslak keki dilimledikten sonra üzerine file badem serpiştirerek servis edin. Şimdi afiyet olsun. Sizinle bir püf noktası paylaşacağım. Kekinizin daha iyi kabarması için kabartma tozunu elenmiş un ile birlikte bir iki damla limon suyu ilavesi ile ekleyebilirsiniz. Pişirme önerisi ise tadını seviyorsanız kek harcına portakal şekerlemesi ekleyebilirsiniz. Lezzetli tarifleri yayınlamaya diğer videolarımızda da devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı asla unutmayın. Sağlıkla kalın.